Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve bahçemize hoş geldiniz. Ee, buraya daha önce çapa yaptığımız yer burası. İlk çapaladığımız yerlerde. Domates ekiliydi geçen sene. Hatta şu e, cennet hurması ağacımızı taşımıştık buraya. Şimdi buraya şu, şu hortumun olduğu yere şöyle boydan boya bir sıra fasulye ve mısır ekeceğiz.
Bir sıra. Şöyle.
Tabii bu önce şu hortumu çıkarıp bu hortumları bir kenara alacağım. Burayı güzelce belki iki üç tur çap alacağım.
Mısırı niye ekeceğim?
Ya şey duydum ben. Gerçi üç kız kardeş diyorlarmış onlara da. Mısır, fasulye ve kabak hem birbirlerini besliyorlarmış hem de
Biz ama mısırı niçin ekeceğiz? Sırık olsun diye.
sırık olsun diye işte. Onlar da ondan ekiyormuş zaten. Fasulye dolansın diye. Ya belki şey olabilir.
İşte mısır olur belki.
Ya mısır olur belki de. Ee, belki mısırı önce ekiyorlardır. Mısır fasulyeye göre biraz daha geç büyüyor ya.
Hmm.
Hani şey sırık olması için. Neyse biz ekeceğiz. Eğer e, şeyler mısırlar büyümekte geç kalırsa sırık dikeriz.
Evet.
Hadi başlayalım.
Bir sıra ekeceğiz zaten boydan boya. Çapalayacaksın önce herhalde bir sıra.
Aha.
Serdar'ın hortumlarla savaşı. Bir o taraf alıyor, bir bu taraf alıyor. Fasulyelerde beş altı çeşit fasulye var.
Evet.
Bakalım hangisi güzel çıkacak.
Arkadaşlar üç dört çeşit fasulye tohumumuz var. Şöyle farklı barbunya tohumlarımız da var. Şöyle kırmızı fasulyelerimiz var. Bunlar atalık tohum. Burada mısırımız var. Şimdi şey diyoruz biz. Ee, bir deliğe fasulye, bir deliğe mısır mı ekelim? Öyle mi yapalım?
Nasıl? Bir deliğe böyle beş beş ekin dedi ya şey.
Hayır hayır. Mesela beş tane fasulye buraya, bir tane mısır buraya. beş fasulye buraya, bir mısır oraya.
Bence mısırı da onların arasına dik.
Onların arasında olmaz.
Ucun olur o zaman. O kadar aralama, sarsın yani. Yakın olsun biraz, değil mi?
Ya sarar zaten. Bu biraz büyüdü mü sağa sola şey atmaya başlıyor.
Tam deliklere fasulyeyi ekeriz. O araya da şey.
Fasulye suyu sevmiyor ya. İstersen deliklere mısır ekelim. Aralara fasulye ekelim. Ya da yakınına.
Tamam olur.
Mesela buraya mısır ekeceğiz ya.
Ha?
Şuraya fasulye ekelim o zaman.
Evet, beş tane.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım. Tamam.
O zaman önce mısırları ekeyim, ondan sonra fasulyeleri mi ekeyim? Yoksa bir yere kadar gideyim.
Hayır, hepsini bir yere, yani bir yere kadar gideriz. Böyle tek tek şey yapma.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun.
Kapatma şimdi. En son kapatırsın onları. Sonra nereye ne ektiğini öyle dursun.
Fazla derin ekmeyelim değil mi?
Bu sefer mısırların da olacağı tutar. <laughs>
İnşallah ya. Sulu.
Ya onları biz hani sırık niyetine şimdi kullanıyoruz.
Şimdi fasulyeleri ekelim. Gerçi fasulye çok ama.
Şuraya kadar mısır ektik.
Tamam.
Arkadaşlar şeyin ne o? Kayısı ağacının başı arı kovanı gibi arı dolu bir uğultu var. Şimdi beşer tane mi atalım fasulye?
Evet öyle demişti yengen de. Şimdi bunlar bir, bir değişik fasulye elindekiler. Bak öyle şey top top mu yapıyorsun sen? Sıra sıra yapmayacağız mı?
Sıra sıra.
Böyle yan yana demişti yengen ekin diye. İyi tamam, sen nasıl istiyorsun?
Şöyle değil mi işte? Şöyle şöyle mi?
Aha, öyle demişti yengen ya.
Şöyle mi istiyorsun?
Evet.
Şu mısırların da üstünü kapatalım artık değil mi?
Hı hı. Demin hava buz gibi, şimdi kadar sıcak oldu.
Bu şeyi, fasulyeyi çimlendirip de ekenler de var. Direkt toprağa ekenler de var. Hani ilkokulda yaptırıyor ya öğretmenler. Şeyde ne onun adı? Pamuğun içinde.
Pamuğun içine.
O şekilde peçeteyle şey yapanlar da var. Serada ya da soğuksa. Ondan sonra böyle.
Ayşe teyzeler mesela börülceyi öyle o şekilde ekiyorlar. Börülce ekmedik. Ayşe teyze verir gene bize. <laughs>
Tabii o aslında daha garanti bir yöntem. Hani hiç şeye riske bırak atmıyorsun şeyi. Hani direkt çimlendirip de atıyorsun. Ne kadar tatlı rengi var değil mi?
Bunlar fasulye mi barbunya mı?
Fasulye diye geçiyor. Kırmızı fasulye.
Meksika <laughs> fasulyesi.
Meksikalar herhalde ondan ha.
Meksika. Yapma ya, ne yapacağız onu biz öyle?
Ama bu
Fasulye dediğin de beyaz olur yani. Yemek yapıyormuşum kırmızı suluk. Gerçi bu kırmızı, onlar kara oluyor.
sal. Bunu yaparken salça koymayacaksın yemeğe.
<laughs> Ama onlarınki simsiyah oluyor. Bu güzel kırmızıymış. Pembe.
Birkaç güne yağmur yağarsa bunlar
Şimdi sulamayacağız mı diyor bunları sen?
fasulyeleri yengem öyle dedi, sulamayın dedi. Böyle nişastalanıyor dedi, sonra çürüyor dedi. Hani bu toprak baksana şey zaten ya. Nemli. Mısırların olduğu yere işte şey diyorum, şu damlamaların tam altına diktik ya mısırları.
Hı hı.
Onları şey yaparız şimdi, bir kuyuyu açarız. Bir beş dakika. Damlama suyunu çalıştırırız yani. Şuraya kadar diktik.
Şimdi öbür renkten alacaksın değil mi? Bu renk de güzelmiş.
Evet. Ne kadar şey değil mi?
Bu fasulye mi barbunya mı şimdi?
Barbunya bu.
Geçen sefer üç sıra ekmiştik. Birbirine girdi. Aralara güneş gelmedi dedik. Bakalım bu sefer tek sıra ekiyoruz. Yine nazlanacak mı senin fasulyeler? Çok nazlılar be.
Fasulye nazlı değil aslında da. Şeyi çabuk çıkıyor. Hani güzel çıkıyor bitkisi. Ama biz geçen sene fasulye yiyemedik değil mi?
Ama çok sık. Yani üç kere, yani ikisi buzlukta duruyor da hani üç kerelik yemek yaptım. Bu kadar çok da ektik. Hadi bamyayı yiyemedik. Yetişemedik toplamaya. Ama fasulye iyiydi. İşte üç sıra çok sık olunca bu sefer onun istediği gibi tek sıra ekiyoruz bakalım. Bu sene göreceğiz. Bayağı çok da ektin. Neredeyse bitiyor şey, bütün tohumlar.
Hava ne güzel oldu değil mi?
Evet.
Sabah soğuktu. Üşüdük hatta. Sobayı yakacaktım ben bir ara. Arkadaşlar güzelliğe bakın ya.
Ne yapıyor?
Subhanallah. Bilmiyorum ki herhalde.
Güneşleniyor mu?
Baksana.
Biz fasulye ekiyoruz, o da orada güneşleniyor. Ha nasıl, ne kadar güzel değil mi renkleri? Turuncu, siyah, beyaz. Yakına gidip çekmek isterdim ama rahatsız etmeyelim. Sadece mısırları suluyor, değil mi?
Sade damlama sulamanın hortumun deliklerinin olduğu yere diktik ya
Mısırları.
mısırları. Sade mısırlara doğru vermeye çalışıyorum. Fasulyeler sulanmasın şimdi.
Arkadaşlar fasulyelerimizin ekimini bitirdik. Mısırların olduğu yerlere biraz can suyu verdik. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.